Cumhuriyet yeni doğmuştu. Ülkenin dört bir yanında yoksulluk ama içinde bir umut vardı. Cehalet bitecek, bilgi köylere ulaşacaktı. Binlerce köyde okul yoktu, öğretmen yoktu. Ama çocuklar vardı, gözlerinde öğrenme arzusu, kalplerinde ışık. Mustafa Kemal Atatürk, eğitim devrimini başlatırken şöyle diyordu: Milleti kurtaracak olan yalnız ve ancak öğretmenlerdir. bin dokuz yüz otuz altıda Kızılçullu ve Çifteler'de ilk denemeler yapıldı. Köyden gelen gençler hem çalışıyor hem öğreniyordu. İsmail Hakkı Tonguç, eğitimi yeniden tanımladı. Eğitim, üretmekle başlar. Köy çocukları, köylerini kalkındırarak öğreneceklerdi. Hasan Ali Yücel, bu fikri hayata geçirdi. Köy Enstitüleri Kanunu'nun temelleri atıldı. Eğitim artık halkın elindeydi. Bir dönemin en cesur rüyasıydı bu. Köyden doğan bir eğitim mucizesi. Adı Köy Enstitüleri.